Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre Köse. Yalova Üniversitesi Armutlu Meslek Yüksekokulu Su Ürünleri İşleme Teknolojisi Programı ikinci sınıf öğrencisiyim. iki yıllık eğitim sürem boyunca su ürünlerinin bileşimi, işlenmesi, fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik analizleri, kalite kontrolü, su bitkileri ve alg üretimi ile ilgili derslerin yanı sıra gıda kimyası ve mikrobiyolojisi gibi genel gıda dersleri ve girişimcilik, araştırma teknikleri gibi seçmeli derslerde de kendimizi geliştirme fırsatı buluyoruz. Uygulamalı derslerimizi ağırlıklı olarak gıda işleme ve analiz laboratuvarında gerçekleştiriyoruz. Ayrıca balık yetiştiriciliği tesisi, alg üretim birimi gibi uygulamalı tesislerde dersler görüyoruz. Ön lisans eğitimi sonrasında lisans eğitimime devam etmek amacıyla D G S sınavıyla su ürünleri mühendisliği, balıkçılık teknolojisi, gıda mühendisliği, beslenme ve diyetetik, gıda teknolojisi lisans programı gibi bazı bölümlere geçiş yapma imkanına sahibim. Mezun olduktan sonra Tarım ve Orman Bakanlığı, bakanlığa bağlı il ve ilçe müdürlükleri, araştırma enstitüleri, belediyeler, su ürünleri işlemesi ya da yetiştiriciliği alanında üretim yapan tüm özel kuruluşlarda çalışma imkanına sahibim. Bu kapsamda okulumuzu ve programımızı tercih eden adaylara hoş geldiniz diyerek eğitim hayatlarında başarılar diliyorum.